Merhabalar. Bugünkü videomuzda QuickBooks Online e, muhasebe programında gider faturalarını nasıl e, girişlerini yapabiliriz, bu konuya değineceğim. Öncelikle bu bizim şirketin, belki sizde farklı gözükebilir. Bizim şirket e, QuickBooks Online profili ama e, renk olarak vesaire sizde farklı olsa da içerik olarak aynı olması gerekiyor. Sol taraftaki kontrol panel kısmından Expenses kısmını seçip ardından Expenses veya Bills de seçilebilir. E, aradaki farkı daha sonra ilerleyen e, videolarımızda anlatacağım. Fakat şu an için gider faturalarının girişi için Bills dediğimiz e, faturalar kısmını tıkladıktan sonra sağ tarafta Add Bill dediğimiz fatura ekle, Create Bill, fatura oluştur şeklinde. Burada daha önceki videomuzda müşteri için bahsettiğimiz e, customer e, gelir faturalarda önemliyken e, supplier gider faturalarda önemli. Eğer gider faturasında, yani eğer satıcımızın ismi daha önceden eklenmemişse Add New'den ekleyebiliriz. Diyelim ki company ismi Turkcell olabilir veyahut da herhangi bir firma da olabilir. Mesela Arçelik diyebiliriz. E, kişi ismi de olabilir, şirket ismi de olabilir. Bütün bilgileri daha sonra da doldurabilirsiniz. Buradaki işte adres bilgileri, telefon bilgisi, e-mail adres, kart bilgileri vesaire. Bunları girdikten sonra tabii e-mail adresini girmemiz önemli çünkü faturanın gönderilmesi için. Ardından save diyoruz. Tabii bu bilgileri daha önceden doldurmuş da olabiliriz. Items kısmından bütün müşterilerimizi ve bütün bizim gider faturalarımızı oluşturan satıcıları tek tek girebiliriz bilgilerin. Ardından giriş yapıldıktan sonra şurada liste halinde görebiliriz supply kısmını. Ardından bir ikinci önemli nokta fatura tarihi. Fatura tarihi, bill date, hangi faturaysa tarif tarihi neyse o giriş yapılır. Due date dediğimiz gibi yine bu aslında bize gönderilen e, gider faturalarında belirtilmiş olması gerekiyor. Bizim belirlediğimiz bir e, gün değil. Satıcı eğer bize derse ki otuz günde, altmış günde ödenmesi gerekiyor, o tarih buraya girilmesi gerekiyor. Ardından fatura numarası yine bize gönderilen faturadaki numara girilmekte. Diyelim ki on iki otuz dört.
Daha sonra faturadaki gider kalemine göre diyelim ki ofisle ilgili bir şey alındıysa veyahut da um, diyelim ki Office and General, hani ofisle ilgili bir malzeme alındıysa bu şekilde. Tabii ofis malzemesi demirbaş olmaması önemlidir. Eğer demirbaşsa ayrı bir e, konu. E, daha sonraki videolarımızda göstereceğiz. Farz edelim ki ofis ve general expense gideri. Ardından buradan vergiyi, hangi vergi yine faturada gösterilmekte, hangi vergiye tabi ise yüzde sekiz, yüzde on üç bu seçilmeli faturaya göre. Diyelim ki yüzde on üç olsun. Ee, customer kısmında hani hangi faturamız, yani müşterimiz için, ama bu zorunlu değil. Buradan ilgili e, değer girildikten sonra şuradan diyelim ki yüz elli dolar G S T, H S T, iki seçeneğimiz var. E, kaydedip kapatabiliriz. Save and close veyahut da kaydet ve yeniye geç şeklinde. Bu şekilde save and close diyeceğim. Şimdi diyelim ki bir ya- yanlışlık yaptık gider faturalarında. Bunu nasıl görebiliriz? Farklı şekillerde görebilirsiniz. Raporlardan görebilirsiniz. Veyahut da supplier kısmından gidip Arçelik, diyelim ki yanlış fatura girilmiş ya da düzeltilmesi gerekiyor. Arçelik deyip bu fatura içerisine girip şurada sağ kısımdan amount'ı tamamen değiştirebilirsiniz. Diyelim ki yanlış fatura girişi yapıldı. Tamamen silinmesi gerekiyor. Ee, onu yapabilmek için şu kısımda e, kopya aynı faturadan tekrar oluşturmak istersek, delete tamamen sil- silmek istersek, Transaction Journal bu hani fatura girişini bir genel journal a, haline getirmek istersek, bir de Audit History dediğimiz bu denetim, yani geçmişteki bütün transaction'lar, işlemler nelerdir onu görmek için. Biz farz edelim ki yanlış şekilde girdik. Eğer bir düzeltme yapmak istiyorsanız tarihte veyahut da supply dediğimiz hani satıcıda veyahut da amount'ta tek tek üzerine gidip değiştirebiliriz. Ama farz edelim ki yanlış fatura girişi oldu ve silmek istiyorsunuz. Bu şekilde more e, kısmı daha fazla anlamında gelen seçeneği seçip delete diyoruz. Ardından şöyle bir soru geliyor. Are you sure want to delete this? Bunu silmekten emin misiniz şeklinde. Evet diyoruz ve siliyoruz. Bu yanlış bir girişin düzeltilmesi de içermektedir. E, expense'ler kısmında hani bills ve expenses, aslında expenses de giderler. Expenses şeklinde de direkt giriş yapabilirsiniz. Bu e, Bills olarak değil de hani muhasebede farklı tanımlamakta. Bazı hani muhasebe yasaları doğrultusunda oluşturulmuş bu QuickBooks Online. Dolayısıyla New Transaction deyip buradan expense olarak da girebilir, girebilirsiniz, fatura şeklinde de girebilirsiniz. Hani muhasebeleştirme anlamında bir fark yaratmıyor. Bu sefer expense olarak seçelim. Gördüğünüz gibi Payee hani daha önceden supplier olarak geliyordu. Şimdi payee olarak geliyor. Yani yine supplier anlamında diyelim ki Arçelik ve daha önce eklediğimiz için Arçelik çıkıyor listemizde. Hangi bankadan ödendiyse burada e, Bills'tan farklı olarak direkt bankadaki ödemeyi düşebiliyoruz. Diyelim ki biz bunu R B C Cash Mastercard'dan, kredi kartından ödendi. İşte hangi tarihte ne şekilde ödendi, cash mi, çek mi, bu şekilde kredi kart diyoruz. Ödeme tarihi neyse onu belirtiyoruz. Referans numarası olarak da fatura numarası girebiliriz. Ardından expense olarak daha önce girdiğimiz gibi Office and General deyip ilgili H S T on üç faturayla yüz elli dolar deyip bu şekilde Save and Close şeklinde tamamlayabiliriz. Bu şekilde um, Save and Close diyelim. Daha sonra sileriz eğer gerekirse. Şimdi gider faturaların giriş, girişi bu şekilde. Supplier yani bizim bize e, satış yapan kişi ve firmaların e, listesi anlamında. Gider faturaların girişi bills veya expenses şeklinde iki farklı şekilde girebiliriz. Aralarındaki temel fark expenses direkt ödediğimiz bankaya veyahut da hesaplara veya nakit akışına bağlı o şekilde. E, bu konuyla ilgili sorularınız varsa bu postun açıklama kısmına yazabilirsiniz. Veyahut da özellikle merak ettiğiniz alan varsa QuickBooks Online'da sorularınızı e, yazıp bize ulaşabilirsiniz. E, ben tek tek anlatmaya çalışacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Teşekkür ederim.